Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Ankara dün gece, yani on altı Nisan gecesi son derece gerilimli, siyaseten gerilimli saatler yaşadı. Bu gerilim İstanbul'da ekonomi dünyasına da borsa kapalı olmasına rağmen o saatlerde yansıdı. Vadeli işlemler borsası ne kadar düştü biliyor musunuz? Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alındığı on dokuz Mart günü var ya, yani ondan daha fazla düştü. Bunun nedeni neydi? Yani neden oldu bütün bunlar? Ankara bu gerilimi neden yaşadı? Bakanlar devreye girdi, savcılar devreye girdi. Neler oldu? Bunu baştan bir incelemek istiyorum. Çünkü hani bir atasözümüz vardır ya, bir deli bir kuyuya taş atar, kırk akıllı çıkaramaz diye. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Sonuçta iş Rasim Ozan Kütahyalı diye bir e, tip var biliyorsunuz. Rasim Ozan Kütahyalı kendine Rock filan da dedirtiyor. Baş harfleri isim ve soyadının. E, bu öteden beri, yıllardan beri e, kim güçlüyse, iktidarda kim güçlüyse ondan yana hani trollük e, yapıyor bir nevi. E, son derece şey, arkası bir yerlere dayalı belli. Sistemin içinde birilerine dayalı arkası belli. Pervasızca e, konuşuyor. Fethullahçılar e, güçlüyken Fethullahçılardan yana. Şimdi onlar değilken onlara karşı AK Parti'den yana. Yarın bir gün iktidara Cumhuriyet Halk Partisi geçse eminim altı oklu bayrağı alıp eline çıkar. Böyle birisi. Şimdi onun da bu gerilimde oynadığı rolü, kilit rolü beraber baştan izleyelim. Tabii sadece Rasim Ozan Kütahyalı yüzünden olmuş değil bu. Pek çok gelişme bir araya toplandı. Bir araya toplandı. Şimdi onları sizle böyle adım adım e, incelemek istiyorum. Çünkü hani bu siyasi belirsizlik ortamı, özellikle de İmamoğlu'nun işte görevden alınması, tutuklanması vesaire gösteriler. Hani bir yandan e, şey e, işte bu P K K'nın silahsızlandırılması süreci falan oldukça siyasi ortamı gerdi zaten. Onun üstüne bakın neler bindi. Şimdi tek tek şu ekrandan da size okuyarak, saatler falan var çünkü şaşırmamak için oradan da okuyarak size anlatacağım. Şimdi bu gelişmelerin ilk halkasında bir şey var. Ankara Emniyet Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün, aslında Emniyet Genel Müdürlüğü'nde yaptığı, birkaç gün önce yaptığı bir duyuru var. O da diyor ki on yedi yirmi bir Nisan tarihleri arasında on iki on iki sistemi diyorlar. Yani on ikişer saat nöbete geçme sistemi. İşte bunun yanı sıra bir takım e, ek tedbirler, işte trafik polisleri de sivil kıyafetler giyecek filan gibi olunca birden e, dün zaten gündüz saatlerinde ortalık bir ne oluyor ya filan diye e, karışmaya başlamıştı. Bir sorular sorulmaya başlamıştı.
Ee, bunun üzerine Ankara Valiliğinden bir e, açıklama geldi. E, çünkü insanlar şunu konuşmaya başlamıştı. Ne özelliği var bu tarihlerin? Ha, bir şey var. E, bugün on yedi Nisan'da işte bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kasım iki bin yirmi üç, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerine Özgür Özel'in seçtiği kurultayın iptali için bir başvuru var ya, burada işte para işleri döndü falan diye. Onun ilk duruşması yapılacak Ankara kırk ikinci Sulh Ceza Mahkemesi'nde. Bir bununla irtibatlandı. Ha, demek ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyım mı atanacak kurultay iptal edilirse diye bu bir şey oldu. Yani e, insanlar şunu konuşmaya başladı bir de e, işte aynen Ekrem İmamoğlu gibi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a da bir soruşturma mı açılacak acaba, ki onun üzerine halkın tepkisini bastırmak için mi bu operasyon, polis operasyonu, polis önlemleri alınıyor diye. Ankara Valiliği dedi ki hayır, böyle bir şey yok. Ee, bu bir rutin asayiş operasyonudur. Hatta yayılan bilgi bunun bir narkotik operasyonu, büyük çaplı bir narkotik operasyonu olduğu yolundaydı. Ee, ama bunu bir kenara koyuyoruz şimdi. Böyle bir ihtimal oldu. Sonra akşam üzeri saatlerinde, on altı Nisan'dan bahsediyoruz. Dün akşam üzerinden bahsediyoruz. O saat on yedi otuz Ankara C H P Ankara İl Başkanlığı bu eski Twitter X hesabından bütün vatandaşları bugün için on yedi Nisan saat ondan itibaren, yani işte bu saatlerden itibaren, sabah saatlerinden itibaren genel merkeze çağırdı. Ekrem İmamoğlu'na özgürlük kampanyası var ya, imza kampanyası. Oraya işte topluca bir şey, bir hamle e, yapılması için bu e, daha önce size söyledim ya, yani acaba halk şeyinden mi, tepkisinden mi çekinildiği için polisiye önlemler alındı. Bunun e, şeyine e, dendi ki ya acaba Cumhuriyet Halk Partisi işte genel merkezini etrafını e, şeyle e, muhalif kitleyle mi sarıp korumaya almak istiyor diye. Ondan yaklaşık e, bir saat sonra on sekiz otuzda, ki bu arada borsa kapanmış durumda. Borsa kapanmış durumda fakat bu söylentiler üzerine tabii vadeli işlemler borsası, döviz, altın falan hepsi yerinden oynamaya başladı. E, on sekiz otuzda e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis grubu bütün milletvekillerini yine bugün e, sabah on yedi Nisan'a genel merkeze toplanma çağrısı yaptı. Hem Ekrem İmamoğlu'na özgürlük kampanyası hem de e, işte bir durum değerlendirmesi, mitingler yapılıyor ya. Mesela işte e, dün e, akşam şey vardı, Beylikdüzü'nde bir miting yaptı şey Özgür Özel.
Ve orada şöyle hani gövde gösterileri de oldu. Miting alanına gençlerle yürüyerek girdi. Yani bu böylelikle benim halktan çekinecek bir şeyim yok mesajı da veriyor. Yani öyle miting alanına binlerce kişinin arasına yürüyerek girmek her e, siyasetçinin hele şu dönemde e, harcı değil. Anladınız siz ne demek istediğimi. E, bir şey var. Hafta sonu mesela Yozgat gibi bir yerde, Yozgat gibi milliyetçi muhafazakar oyların yüksek olduğu, hep yani bir kale gibi adeta olduğu bir yerde miting yapılacak filan, böyle bu bir durum değerlendirmesi için genel merkeze çağırdı. Ama önce Ankara e, İl Başkanlığı'nın bütün vatandaşları C H P Genel Merkezi'ne etrafına imza kampanyasına çağırması, sonra e, işte meclis grubunun bütün milletvekilleri toplaması şöyle bir şey oluşturdu. Ha, demek ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde de bu kayyım atama, mahkemeden kayyım ata- atanması, kurultayın iptali kararı çıkacak diye bir endişe var ki e, hani genel merkeze, kaleye e, topluyor e, bütün gücünü e, diye yorumlandı. Ama e, şayialar, bütün bu şayialar, hani herkesin telefonla birbirine sorduğu, üç kişi bir araya geldiğinde ya ne oluyor acaba filan dediği şeyler zirveye, bu şayialar zirveye Rasim Ozan Kütahyalı'nın bir mesajıyla çıktı. Şimdi geliyoruz hani şeye, bam teline, işin bam teline. Şimdi e, AK Parti içinde derin kaynakları, e, kaynaklarım var diyor. Hep sürekli onlara dayandırıyor ve böyle bir el hep sürekli onu koruyor. Yani hani e, şeye e, bu bir size örnek vereyim. Şu yapay zeka uygulamaları var ya. Yapay zeka uygulamalarına Rasim Ozan Kütahyalı kimdir diye bir sorun bakalım ne yazıyor. Yani ben bir şey söylemeyeyim, yapay zeka size söylesin. Ondan sonra e, söylediğimiz zaman çünkü zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkıyor hepsi. Yani e, şey e, hemen onlara hiçbir şey yapılmazken öyle en basit, en masum e, eleştiriler hemen e, mercek altına alınıyor. Böyle bir dönem. E, şimdi Rasim Ozan Kütahyalı saat yirmi kırk ikide işte bu siyaset kulislerini ayağa kaldıran, ortalığı karıştıran, geren mesajını yayınladı. Buna göre, iddiasına göre, Rasim Ozan Kütahyalı'nın iddiasına göre on yedi Nisan'da bugün mahkeme işte bu iki bin yirmi üç kurultayını, Kemal Kılıçdaroğlu yerine Özgür Özel'in seçildiği kurultayı iptal edecekti. Onun yerine kayyım atanacaktı. Ee, yani hatta burada isim de dolaştırıyor. Hikmet Çetin atanabilir filan diye. Şimdi ben e, müsaadenizle yani çok iddialı konuşmuyorum bu konularda ama Hikmet Çetin'i yıllardır tanırım. Ee, hani aynı mahallede oturuyoruz. Sabah yürüyüşlerine karşılaşırız. Çok saygı duyduğum e, bir e, hani Kusura bakmayın, özele gireceğim. Yani abi diye hitap ettiğim birisidir. Böyle bir şeyi zaten böyle bir şeyi kabul edeceğini aklımdan geçirmem, geçirmek de istemem. Her neyse onun adını verdi. Ondan sonra bir Haziran'da dedi kurultay ilan edecek bu kayyım dedi. Kayyım kimse işte o bir Haziran'da kurultay ilan edecek ve yeni bir C H P yönetimi seçilecek. Böyle bir iddiası oldu. Ee, bu arada şu da komik, devam edeceğim bu e, şayiaların zirveye çıkartan, çıkartan e, siyaseti geren e, şey mesaja devam edeceğim ama bir parantez açacağım. Bu kayyum iddiaları üzerine bir takım e, insanlar, yani e, isimlerini vererek ne onlara cevap hakkı tanımak istiyorum ne de e, onlar zaten isimleri geçsin istiyor. Böyle kazip şöhretler, kerameti kendinden menkul şöhretler. Ama isimleri emin olun, onlar da eğer bu yayını izliyorlarsa bilinsin ki isimleri siyaset kulislerinde biraz böyle müstehzi gülümsemelerle, alaycı gülümsemelerle anılıyor. Belki onları gördüklerinde herkes vay sayın bilmem kim, sayın bilmem kim falan diyor. Ee, belki onları arkadan ittirenler var ama onların kim olduğunu, gerçek yani niyetlerini herkes biliyor. Bunlar da eğer izleyenler varsa, ya madem kayyım atanacaksa görevden kaçılmaz, ben geçeyim partinin başına, partimizdir filan diyenler biliniyor siyaset kulisinde. Yani onları e, siyaset kulisinde gören gazeteciler filan da biliyor her şeyi. Yani onu da bilsinler. Belki İstanbul'da çok fazla bilinmiyor bu ama Ankara'da biliniyor. Her neyse, şimdi bu Rasim Ozan Kütahyalı'nın şeyi, mesajı, işte dedi ki kurultay iptal edilecek, kayyım atanacak, bir Haziran'da gidecek falan böyle. Sonra devam ediyor. Diyor ki bakın burası gerçekten şey e, önemli. O kadar önemli ki Şamil Tayyar e, daha önce AK Parti milletvekilliği ve yöneticiliği de yaptı. Bu olaylardan sonra e, bir televizyon programında canlı yayındaydı, T G R T'de canlı yayındaydı. Dedi ki eğer bunu herhangi bir muhalif kanal bu yayını yapsaydı, herhangi bir muhalif şey, şu anda polis operasyonu yapılmıştı. Şu anda orası basılmıştı, o kişi alınmıştı dedi. Çok doğru. Çünkü şunu söyledi bu Rasim Ozan Kütahyalı, arkasını iktidarda bir ekibe dayayan Rasim Ozan Kütahyalı diyelim, şunu söyledi. Muhtemel bir ayaklanma ihtimaline karşı, ayaklanmadan söz ediyor. Muhtemel bir ayaklanma ihtimaline karşı İstanbul'dan Ankara'ya çok sayıda güvenlik güçleri sevk edildi. Ankara'daki tüm güvenlik güçleri izinleri iptal edildi. Yarın Ankara çok uzun bir güne hazırlanıyor. Bugünden bahsediyor.
Ee, bu savcı, sayın savcılara, RTÜK'te bunu kayda alanlara söyleyeyim. Bunlar benim sözlerim değil, Rasim Ozan Kütahyalı'nın sözleri. Bir hesapları varsa onunla görsünler. Şimdi e, bu zaten yeterince gerdi ortalığı. Herkes birbirine ya ne oluyor? Ankara'da yarın ne olacak? Yarın dedikleri bugün on yedi Nisan. Ne olacak? Filan sormaya başladı. Yetmedi. Saat yirmi bir on ikide, yani yirmi kırk ikide şey yapmıştı. Bir yarım saat sonra demek ki yirmi bir on ikide bir mesaj daha yayınladı. Rasim Ozan Kütahyalı, Rock. Bir güvenlik bürokratı dostum aradı dedi. Bir güvenlik bürokratı dostu e, aramış. Galiba, bir de galiba hani orta, yani kesin de değil böyle şey, hani şüphe düşürüyor kalpleri. Galiba Ankara'nın Keçiören ve Etimesgut belediyelerine de on yedi Nisan sabaha karşı operasyon yapılacak. O yapılacak demiş. Sonra demiş ki çok uzun bir güne hazırlanıyor Ankara yine. Ne olduysa bundan sonra oldu ama. Ne olduysa bundan sonra oldu. Ee, bu mesajından, yirmi bir on ikideki bu mesajından yaklaşık demek ki e, on beş yirmi dakika sonra yirmi bir otuz beşte e, kendisini yalanlayan bu defa bir mesaj yayınladı. Dedi ki böyle bir durumun olmadığı netleşmiştir. Yanlış bilgi. C H P kurultayının iptali ihtimali sıfır. Ya sen ayağa kaldırmadın mı siyaseti? Sen germedin mi siyaseti daha birkaç, ne bileyim bir saat önce filan. Ha, demek ki birileri uyardı diyorsunuz siz de, değil mi? Ben de öyle diyorum. Ee, ondan sonra e, ha bir de şey, şöyle bir hani laf e, şey, şey, halk arasında laf sokma derler ya, hani Özgür Özel müsterih olsun filan, yani böyle, yani hükmü veren çünkü Rasim Ozan Kütahyalı. Tamam. Ondan sonra e, işte şimdi diyor ki ben yanlış bilgi yaymışım, böyle bir dur- durum yokmuş filan. Aynı dakikalarda Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da Rasim Ozan Kütahyalı hakkında halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçlamasıyla soruşturma başlattığını duyurdu. Şamil Tayyar'ın söylediğini tekrar ediyorum. Aynısını diyelim, ben böyle bir şey yapmam ya, hani ben yapsam şu anda size bu yayını yapıyor olur muydum sizce? Cevabını siz verin. Ondan sonra e, bundan kısa süre sonra hani yirmi bir otuz beşte ya ben söyledim ama yanlış bilgiymiş benimki filan dedi ya. Bundan işte bir kısa süre sonra yirmi bir elli üç, tam size dakika dakika veriyorum ki hani ne kadar kısa sürede ne kadar sert değişmeler oldu. Ne kadar gergin de Ankara siyaseti on altı Nisan akşamı, onu söylüyorum size. yirmi bir elli üçte Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bu defa bir açıklama yaptı. Ayrıntılı bir açıklama yaptı X hesabından o da. Ee, dedi ki bu C H P kurultayından bahsediyor. iki bin yirmi üç kurultayı. Ee, Kamuoyunu bu kurultayın iptali davalarına ilişkin süreçler hakkında bazı belediyelere yönelik operasyonlar yapılacağı yayınları hakkında soruşturma açıyoruz dedi. Bunlar dedi kamuoyunu yanıltmaya dönelik, yönelik dezenformasyon amaçlı iddialardır e, dedi. Şimdi Dezenformasyonla Mücadele Merkezi var ya, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın, o da bir açıklama yaptı. O açıklamada da dedi ki ya daha görülmemiş mahkemenin sonucu nasıl olacağını nasıl söylenebilir? E vallahi söylendi işte. Söylendi işte. Şimdi bakalım o soruşturmayı Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma açmış ya bu e, dokunulmaz, kendini dokunulmaz zanneden şahıs hakkında. Hani bakalım ne olacak? Ne olacak? Ondan sonra tabii bu arada hani e, dedim ya işte ekonomi göreceği zararı gördü, siyaset göreceği zararı gördü, insanların yüreği hop oturdu hop kalktı. Tamam mı? Bu şey ya ben yanlış bilgi vermişim diyor e, kişi. E, şimdi burada zamanlama da önemli. Ne zaman yapıyor bu açıklamayı? Yani bu şeyin, şahsın ben hiçbir zaman şey böyle rastgele bir şey söyleyeceğine inanmıyorum. Yani şimdiye kadar hiç rastgele bir şey söylemedi. Söylediklerinin çoğu da hani onun söylediği şekilde olmasa da doğru çıktı. Bu da bir gerçek çünkü bir yerlerden, sistemin içinden bir yerlerden şey oluyor yani bir yerlerin vitrini belli. Belli. Bir ekibin vitrini. Yani çünkü bütün bu son yani dün gece birkaç saat içinde yaşanan gelişmeler aynı zamanda hani e, iktidar bünyesinde bir ekipler mücadelesi mi var acaba sorusunu da akla getiriyor. Yani bunu da söylememiz e, gerekiyor. Zamanlamasına gelecektim. Zamanlaması da şöyle. Şimdi bunun tam mahkeme e, işte kurultayı iptal davası e, görülürken, görülecekken onun bir gün önce, bir gece öncesine bu yayın yapılıyor. Hani burada e, benim de <laughs> birkaç kere yargılandığım işte e, bağımsız Türk yargısını etkilemeye çalışma filan şeyi yoktur herhalde. Rasim Ozan Kütahyalı deyince o sayılmıyor çünkü. Ondan sonra e, onun hemen öncesine geliyor. Peki neyin sonrasına geliyor? Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin e, sözleri vardı ya, hani ayrı yayın yaptık sizinle. İmamoğlu suçluysa da suçsuzsa da bir an önce şu davayı kapatın diye. Vardı ya, onun da bir gün sonrasına denk geliyor. Ve e, bu bütün bu olaylar olurken, bütün bu olaylar olurken Ankara'da, İstanbul'da, Beylikdüzü'nde Özgür Özel e, diyor ki kitleye, o kitle üzerinden Bahçeli'ye sesleniyor. Gel diyor, o zaman biz e, şey yapalım diyor. Yani işte e, nasıl, ne diyor? üç T. Şuradan hemen okuyayım size. Ee, Diyor ki üçte terörsüz Türkiye'ye evet, tutuksuz yargılamaya evet, T R T'den canlı yayına evet. Hani duruşmalar T R T'den canlı yayınsın, yayınlansın Ekrem İmamoğlu duruşması, kim neyin ne olduğunu görsün diye. Şimdi tam bunların ortasında e, bir medya operasyonu yapılıyor. Bu medya operasyonu e, siyaseti karıştırıyor, ekonomiyi karıştırıyor. Bakın şu anda bütün, şu anda ekranın önümde açık, bütün oklar yukarı gösteriyor. Dolar artmış otuz sekiz lirayı geçmiş. Avro artmış kırk üç lirayı geçmiş. E, İngiliz sterlini artmış elli lirayı geçmiş. Bir İngiliz lirası elli Türk lirası. Tamam mı? Yani bu spekülasyonlarda acaba birileri borsada oynuyor, bilmem piyasalarda oynuyor. O, bu, bunları da akla getiren şeyler. Fakat işte e, size e, Ankara'da e, bir gerilimin nasıl tırmandığını, nasıl hafiflemeye başladığını ama bugünkü mahkeme sonucuna göre de henüz bitmiş sayılamayacağını anlatmaya çalıştım. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.